Güvercin Ankara kanalından hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Küçük bir ameliyat geçirdim. Bu ameliyat sonucu biraz video atamadım, kusura bakmayın. Geçmiş olsun diyen arkadaşlara da şimdiden teşekkür ediyorum. Bilginiz olsun. Şu anda gördüğünüz kuşların hepsi tek soy, kendi kuşlarımdır. Burada arada hariç iki tane deneme kuşumuz var mevcutta. Tam baştan anlatayım da genel bir kümes bilgilendirmesi yapalım. Ve sizlere bugün kupaya nasıl kuş uçurulur onunla ilgili bilgiler vereceğim. İlk baş tabii ki kupayı düzenleyen abilerimizin kupasına bir katılım yapacaksınız. <clears throat> Tam konuya girmeden önce size göstereceğim yavrulardan üzerinden örnekler vereceğim. Siz de aynı şekilde set bir şekilde kurabilir. Ona göre uçum yapabilirsiniz. Şimdi burada benim mesela şu kuşumla şuradaki yanar döner var şu arkada. Bunlar deneme. Onun harici Araplar tek soy. Şu dumanlı da onlara katılıyor. Beyazlar tek soy dostlar. Şimdi elinizde olan <clears throat> güvercinlerden bir öncelikle 15 veya 20 adet yapacaksınız. Şimdi oradaki asıl kural şu. Şampiyonun yavrusu şampiyon olur mu sorusunun cevabı her sene aynı adam şampiyon olamadığı için görüyorsunuz. Ama şampiyonun yavrusu derece yapar mı? Yapar dostlar. Şimdi kimsenin de hani burada büyük bir rant dönüyor. Ücretli rant. Bazı abiler belki kızabilir. İşte kuş satışı yapan arkadaşlar var. Bu adamlar mesela şampiyonun yavrusunu satıyor. Bizzat şampiyonu satıyor. Ama ertesi sene bakıyorsun alan adam şampiyon olamamış. Ya da o adamdan yavru olan adam şampiyon olamamış. Burada biz neyi görüyoruz peki? Demek ki herkesin aynı şekilde uçum stili yapamadığını, aynı şekilde bakım yapamadığını görüyoruz değil mi? Mesela ben Türkiye'de dar alanda tek güvercin besleyen bir YouTube kanalıyım. Bununla ilgili de videolar çekiyorum. İnsanlara güzel bilgiler veriyorum. Burada sizin asıl amacınız birincisi nedir? Uçurduğumuz yer. Ondan sonra ikinci olarak da vaktimiz var mı? Üçüncü olarak da bu hayvanlara bakabileceğimiz maddi durumumuz yerinde mi? İşte ne bileyim ilacıydı, takviyesiydi, ondan sonra kümesiydi. Bunlar çok önemli. Ondan sonra zaman çok önemli. Mesela adam saat kaçta çıkıyor? İşten 6'da çıkıyor. Kışın kuş uçuramaz bu adam. Yazın anca uçurabilir. Şu anda yazın havalar 9'da kararıyor en geç. Yazın da kuş tam performans göstermiyor sıcaktan dolayı. Uçurduğu iklim de var. Şimdi örnek veriyorum, Akdeniz ikliminde uçuruyorsa biraz daha çok sıcak oluyor, nemli oluyor. Ya da Karadeniz ikliminde uçuruyorsa biraz daha sıcak oluyor, nemli oluyor. Biz şimdi Ankara'da uçuruyoruz. Ben size örnek veriyorum. Benim burada uçan kuşum 2 saat uçuyorsa eğer, tamam mı? Akdeniz ikliminde ya da Karadeniz ikliminde yazın güvercin, burada 2 saat uçan güvercin orada 1 saat uçuyor arkadaşlar. Şimdi para ya, yalana gerek yok.
Şimdi işin gerçeği bu. Zaten benim şu an söylediklerimi uçuran arkadaşlar çok çok iyi bir şekilde anlıyor ve biliyor yani. Aynen doğru söylüyorsun kardeşim diyenler vardır içinde. Bu böyle. Ben yüzlerce insanlarla konuşuyorum hani. O adamlar da işte anlattıkları dertleri, tasaları, sıkıntıları, problemleri bu. Nemli olan ortamlarda da kışın rutubetten dolayı güvercinler çok kursak mantarı geçiriyor. İşte bunları hemen hepsini bulunduğunuz bölgenin ortam şartlarını, hava şartlarını değerlendirerek ona göre kümes yapacaksınız. Yani bildiğiniz bir insan ortamı, bir insanın yaşayabileceği bir oda yapacaksınız. Orada üreteceksiniz, öyle uçuracaksınız. Uçum kümesinizde demirdense eğer ısı yalıtımını kesinlikle yaptırmanız gerekiyor. Kışın buzdolabı, yazın fırın olur. İçi. İçinde durulmaz onun. Onu ayarlayacaksınız. Yani kümesinizin içerisindeki ısı belirli bir dereceye gelecek. Yani bunlar ne için anlatıyorum? Bunlar tamamen kupaya kuş uçuracaksanız bu stabiliteyi yakalamanız lazım. Şimdi ne yapacaksın? Benim dediklerimi yapmadın. Lan siktir et dedin. Kafana göre salla dedin. Ondan sonra aldın kuşu, uçurdun, başlattın. Hop hastalandı, hop. Başına bir iş geldi. Hop sıkıntıya düştün. Sürekli bir problem, bir tasa. Boyuna bir sıkıntıyla karşılaşacaksınız. Bu şekilde. Bir tane erkeğimiz çıkmış içinden. Şu dişiyle aslında onu atsam iyi olur ya. Dediğim gibi bu şekilde dostlar. Kuş alırken de neye dikkat edeceksiniz? Adam tek soy mu besliyor? İşte bana verdiği kuş aynı kuşun soyu mu? Buna bakacaksınız. Buna da ne kadar güvenebilirsiniz bilmiyorum artık. Ben daha önceki videolarımda da görmüşsünüzdür. Tek soy kuş alıp da takladan çıkaramadığımı dersin. Şimdi adam kuşunu bilecek. Bak mesela ben bir tane adam biliyorum. Tamam mı? Arkadaşım aldı adamdan kuşu. Adam dedi ki kuş dedi taklayı çevir çevirmez bütün kuyruklarını al dedi. Mesela bu adam kendi kuşunu tanıyor. Niye? O kuş şimdi sıka girer çıkaramazsın sen dedi. Ben de öyle yapıyorum dedi. He, diyorsun ki tamam. Adam bu kuşu yıllarca beslemiş, uçurmuş, denemeler yapmış. Üstünde çalışmalar yapmış. Biliyor nasıl olacağını işin. İşin piri. Bak mesela benim kuşlarım nasıl sökülüyor? Bir şöyle havada 1-2-1-2 sökülenler var. Bir de havayı başta sökülenler var. Sıka girdiği zaman da Araplar mesela bir günde iki günde açılıyor hemen. Bir gün kaybolur mesela, sıka girer. Ertesi gün geri gelir evde sefer yapmaya başlar. Bu şekilde sökülüyorlar. En rahatları 1-2-1-2 sökülenler. Ama sıka girip de kaybolanlar insanı biraz üzüyor tabii. Kayboluyor bir gün. Tamam gelmiyor. Ondan sonra gidiyor ta nerede bir yere düşüyordur, atıyordur herhalde. Mecbur yani, gece de uçacak hali yok. Ertesi gün bir geliyor buraya çat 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 çekiyor. Ama sabah mesela kontrol etmeniz lazım kuşu. Gibi. Mesela beyazlar mesela böyle sökülüyor. Havayı başa başlıyor. Ondan sonra yere indiriyor. Beyazlar da öyle sökülüyor.
Önce havayı başta sökülüyor, sonra yere indiriyorlar. Ben genelde kanat çekmem, kuyruk çekmem beyazlarda. Araplarınkini çatal yaparım. Tam baktım böyle sıkılamaya başladığı an çatal yaparım kuyruklarını. Biraz daha rahatlasınlar diye. Hani o sıka girip de kayboluyor dediğim olayı yaşamayayım. O bir gün kuşum kayboldu, ertesi gün gelmedi psikolojisine düşmeyeyim diye. Mesela bir tane güvercin kaybettim. Biliyorsunuzdur belki, eski takipçilerim bilir. Paçaları beyaz olan bir tane erkeğim vardı. Çok güzel, bunu kendime damızlık ayıracağım demiştim. Harika bir güvercin demiştim. Sık taklaya girdi, kayboldu. Yani sıkı da kayboldu ya da atmaca aldı. Bak şimdi bu taraf bina, bu taraf da bina. Göremiyorum. Bu şu anca şu tarafa geldiği zaman görebiliyorum. En son takla vurarak şu okulun arkasına doğru gitti. Kayboldu gitti. Yani şimdi bunlar yavruları çıkardım dostlar. Yavruları yemledim. Bunları içeriye koymak biraz zulüm. Yerlerine koymak zulüm. Tek tek hepsini koyuyorum. Çok güzel yavrularım var. Böyle. Bunları iyice alıştıracağım, uçuracağım hepsini. Bu kadro uçum kadrosu. Bu sene bir şeyler başaracağız inşallah. Göreceğiz. En son bir 4 tanemiz vardı. Aa, banyoya girdi. Banyoya girdi reis. Şurada yavrular var. Buraya yavruların yeri yaptım burayı. Şurada bir tane takım güvercinimiz vardı. Onlar yavru yaptı. Bakın şu şekilde büyütüyor. Erkeğimiz böyle maşallah. Zımba. Şurada beyazlarımı attım eşe. Erkeği iki dişiyle birlikte attım dostlar. Hangisi yumurtlatırsa onu yumurtlatsın diye. Şu kuş da bazen erkek gibi hareketler yapıyor ama çatalı açık dostlar. Ortadaki olan var ya. Arkası düz olan. Şunun gibi güldür güldür ötmüyor. Yumurtladı da zaten. İkisi de kızgınlık yumurtasını attı. Kızgınlık yumurtalarını çöpe attım. Erkek yatıyordu ama boştu yumurtalar. İlk yumurtalar kuşlarınızın boş çıkabilir bu arada. Bunları kafanıza takmayın. Burada bir tane dişi posta var. Dövüyorlar diye onu oraya koydum. Burada onlar var. Şurada damızlıklarım var. Bakın. Asıl damızlıklar burada. Dükkanda da var daha. Beyazlardan bir takım koydum buraya. Burayı şey yapayım diyorum ya. Bu ikiye böleyim burayı. Şu ortadan. Arapları bir tarafa çekeyim mesela. Bu dört arabı. O tarafı da full beyazlara ayırayım diyorum. Yani şuradaki mesela 3 beyazı da buraya atayım. Bunlar da bu tarafta üresin. Ama içerinin bir dizaynını değiştireceğim. Şu şekilde mi yapsam ki diye düşünüyorum. Çilek kasası tarzı. Fikirleriniz varsa önerilerinize açığım. Karşıyı komple. Üst taraflar öyle kalsın mı? Şu üstteki folluklar bilmiyorum ya. Oranın da işte sıkıntısı. Yavru aşağı düşüyor. Öyle bir problem yaşıyorum. Yani bu şekilde bir sıkıntı yaşıyoruz dostlar. Postaların da hepsi çıkmış.
Posta yavrularımı göstereyim sizlere dostlar. Onları da görün. Nerede o posta bebeklerim, çıkmış mı ikisi de? Heh, çıkmışlar. Posta bebeğimin birisi yanık kaldı. Nerede şu? Bak kuyruğa bak şimdi. Şu şu. Biri de şu. Bunları işte uçuracağız zamanla dostlar. Bakacağız. Bakın bir tane de gümüş kafa nadide parçalarından bir tanesi. Bunu kesinlikle ve kesinlikle bakın gördünüz. Ben de uçacak bu kuş. Kalırsa damızlığa kalır. Harici olarak bir şekilde de uçacak şu kardeşimiz. Nadide. Yani 20-30 yavrudan bir tane geliyor bu şekilde. İnşallah ki dişidir de erkeği var elimde. Dişi ise o erkekle eşler. Seri üretimine geçmek istiyorum çünkü. Yani %1500 oynuyor. Her türlü ne kadar gümüş kafa aldıysam hepsini oynattım, başlattım. Hepsinin de kanalda videosu var. Özellikli atıyor. O şekilde. Şunun da götünde yumurta var bak bunun. Bu kuşu normalde uçuruyordum ben. Götte yumurta var. Yumurtayı almış. Ona da kim bastı? Beyazla eşleşti. Normalde kuşun eşi yok. Şu da yavru. Mesela şimdi onu, bu dişiyi de onunla eşleştireceğim. İkisini de öyle başlatacağım. O dişi çok yumurtluyor dostlar ya. Ona bir eş tutturamadı. Onun eşi işte şeydi. Arap'tı. Arap da kaybettik. Sıka girdi. Şimdi şu da daha yeni taklayı çeviriyor. Şuradaki takkalı erkek. Onu da onunla eşleştireceğim. Mecbur. Yarın zaten bu kızacak. Ondan sonra taklayı bırakacak. Ondan sonra bu kızgınlıkla birlikte onunla eşe attığım anda hem yumurtaya kusacak hem yavrunun üstüne görmüş olacağız onu. Hem de işimize yarayacak. Bu dişi çok güzel. Bakalım. Çok güzel bir şekilde izlettiriyor kendini. Belki yarın bir günde videosunu atarım. Benim daha tam hoşuma gitmiyor. Yani şimdi 3 takla 4 takla yapıyor. Daha da üstüne yapacağını düşünüyorum. Biraz yüksekten alıyor bir de. Neler yapacak göreceğiz. Bir de tam eşini tutturamadım. Tam mesela kuşu eşe atıyorum. Yavruya bakıyordu. Geçen seneki videolarda vardır. Kışın yavruları hep öldü. O ara işte zayıfladı. Geri kilo aldı. Geri yumurtladı. Geri yavruyu öldürdü falan derken bir ton ıvır zıvır oldu. Evet dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kupaya nasıl kuş uçurulur? Ufak tüyolardan bahsettim. Bu videonun devamı gelecek. Daha da bahsedeceğim sizlere. Yani aklınıza takılan sorular varsa da bana sorabilirsiniz. Ha, kupa ücretleriyle ilgili falan da konuşuruz. Tüzüklerle ilgili de konuşuruz. Yardımcı olurum. Görüşmek üzere.